Piu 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 piu. Durur. Şimdi amacınız oyunu bitirmek. Kardeşim oyunu bitirdik galiba. Evet. Çocuklar neden yapıyor? Çocuk çocuklar neden oyun oynuyorsunuz? Biraz da ders çalışsanıza. İyi, bana ne, oyun oynamak istiyorum. Ben de oyun oynamak istiyorum. İyi peki. İstediğiniz gibi oynayın. Evet. Sonra, sonra görün bakalım. Ana, ananız ve babanız sizi nasıl dövüyor? Hı. Piu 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 piu. Piu çık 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 çık. Kardeşim oyunu bitirdik. Evet, hangi oyuna geçelim? <clears throat> Marcus Morcus mu? Çakırız Çokırız mı? Yoksa Markas Farkas mı? Farkas Farkas. Tamam, oyunu açtım. Eh, tamam. Zaten son bölümdeydik. Ha, bu oyunu da bitirdik. Şimdi kardeşim ben biraz sıkıldım. Kardeşim ben bu oyundan biraz sıkıldım. Oo, kardeşim. Kardeşim. Allah. <clears throat> Kardeşim. Benim niye şapkam yok? Vay. Seni kaldırabiliyorum. O kadar güçlüyüm ki Allah. <clears throat> Al. Al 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 al. Tamamdır. Şimdi bunu iyileştirelim. Kardeşim yaralanmışsın. Kardeşim evet ben yaralandım. <coughs> Oyun oynarsanız böyle olur. Oyun oynarsanız beyniniz küçülür. Ve biz de şimdi ikimiz de arabaya binip buradan gidiyoruz. Anladınız mı sizi küçük? Anladınız mı siz, siz küçükler? Biz buradan gidelim. Hemen. Yuppi. Oh. Oh. Gitme. Yahu. Tırmanıyor konuttum. Allah! Düştüm ben. Allah. Ben de geliyorum. Karı dur. Allah kafam çarptı. Araba çalıştırılıyor. Araba çalıştırıldı.